Ödemiş'te emlak ve gayrimenkul piyasası yeni bir markaya daha kavuştu. Atatürk Mahallesi Ulus Meydanı numara on sekiz Taksim A'da hizmete başlayan Duha Yapı ve Gayrimenkul dualar eşliğinde açıldı. Açılışa Ödemiş İlçe Kaymakamı Fatih Aksoy, AK Parti Antalya Milletvekili Kemal Çelik, AK Parti İl Seçim İşleri Başkan Yardımcısı Mehmet Kocaağa, Ödemiş İlçe Başkanı Muhammet Şen ve vatandaşlar katıldı.
Biz de bu çalışkan insanlarımız sayesinde gittikçe büyüyor, kalkınıyor. İnşallah nice emlak ofislerine diyelim. Tabii Ali Bey'di değil mi? Ali Bey de çok güzel bir isim bulmuş bu arada, onu da söyleyeyim. Anlamını sordum, düşündüğüm gibi çıktı. Çok güzel de anlam var. Özellikle gençler de bunu araştırsın. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, nice daha emlak ofisleri açmak sizlere kısmet olsun. Sağ olun, var olun.